Amine Hatun'dur onun annesi, ol sadeften doğdu, ol dürdanesi. Rebiülevvel ayının nicesi, on ikinci pazartesi gecesi. İndiler göklerden melekler saf saf, Kabe gibi kılındı evim tavaf. Gökler açıldı, yok oldu karanlık, üç melek gördüm, elinde üç ışık. Asiye'ydi biri o mahpeykerin, biri Meryem Hatun idi aşikar, birisi hem hurilerden bir nigar, Mustafa'yı birbirine muştular. Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavat-ü zemin. Kim olmak isterse ateşten necat, aşk ile, şevk ile etsin salavat. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.